üç Ocak iki bin yirmi dört. Güzel bir Marmaris sabahı. Kahvaltıya çok vakit ayırmadım. İyi ki ayırmadım. Çünkü dışarıdaki manzara çok güzel. Şimdi önce bir halk plajı. Oradan liman, oradan fırın. Fırından Paskalya. Oradan da iş yapalım. Lay ray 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 ray. Ray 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 ram. Ray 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 ram. Ray ram. Kışlık eldivenleri giymedim bilerek. Hava şartlarını test edeyim dedim. En fazla elim üşür. Gerekirse daha sonra eldivenleri giyerek hareket ederiz. Yağmur yağmış gece. Çok güzel olmuş. Hiçbir zaman eskisi gibi olmaz. Dönüyorum bak. Hiçbir zaman eskisi gibi olmaz. Evet. Yeni bir projemiz var. otuz gün bisiklet projesi. <laughs> Her gün ama sabah ama akşam hava şartına göre bisiklete binilecek. Kural bir. <laughs> Kural iki. Hafta tatilinde yüz ve üzeri bir tane uzun yapılacak. Bu sayede ne olacak? Haftada yüz elli kilometre cebe girecek. Garanti, banko. Allah izin verdiği sürece. <laughs> Sonra ne olacak? Aylık beş yüz ve üzeri mesafe kat etmiş olacağız. Akabinde ne olacak? Allah'ın manzaraya bak. Aylıkta beş bin tırmanışı çaktık mı çiçek gibi olacak, çiçek. Ama çok iyi be. İyi ki kahvaltıyla vakit kaybetmedim. Her gün görülür bu manzara.
Maşallah sporcular koşuyor. Hiçbir zaman eskisi gibi. Hayırlı sabahlar. Olmaz. Adam keyif yapıyor, keyif. Şimdi bu manzaraya kaç sigara içmesin, ne yapsın bu adam? Gördüklerinden sonra ah bu yaşamak var ya, hiçbir zaman eskisi gibi olmaz. Umarım kamera rüzgar sesi almıyordur. Kaydımızın kalitesi düşmesin. <laughs> Hop. Bu sabah yine her sabahki gibi sıkıldım İstanbul'dan. Moralim bozuk. Ulan ben bisiklet yoluna gireyim ya. <laughs> Cereyan kesik. Hele bir de sen yoksun ya, çok yazık. Bu sabah yine her sabahki gibi sıkıldım İstanbul'dan. Moralim bozuk, cereyan kesik. Hele bir de sen yoksun ya, çok günah. Dahiram, daram. İlaç, ilaç, vallahi ilaç. Yaya geçiyor. İşte Marmaris böyle bir yer. Yayalara geçitte yol verirler. Bisikletliye yol verirler. Herkes birbirine yol verir burada. <laughs> Biz de utanma, utanmayalım diye. Utanmayalım doğru bir ifade olmadı ya. Ayıp olmasın diye yayalara yol veriyoruz. Öncelik. Canlı. <laughs> Bu sabah yine her sabahki gibi sıkıldım İstanbul'dan. Moralim bozuk, cereyan kesik. Hele bir de sen yoksun ya, çok günah. Oy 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 oy. Gece de geldim, buradaydım. Fotoğraf çektim. Sabah geldim gene buradayım. Ne güzel. Yansımaya bak ya. Yansımaya bak ya. Oy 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 oy.
Lan oynaşıyor musunuz? Sevişiyor musunuz? Köpecikler. Bu sabah yine her sabahki gibi sıkıldım İstanbul'dan. Moralim bozuk, cereyan kesik. Hele bir de sen yoksun ya, çok günah. Yalnız sabahları bisiklet olayını ve mesai öncesi bisiklet olayını çok sevdim ben. Bağımlılık yapar bu bende. Bu sabah yine her sabahki gibi sıkıldım İstanbul'dan. Yanımda nakit var mı bilmiyorum da kartım var. Asgaryi alabilirim. Aa bu arada, bu arada sevgili takipçilerim ve videoyu izleyenler. <laughs> beş yüz beş kişi olduk. Ailemiz her gün büyüyor, her geçen gün büyüyor. Benim için hiçbir anlam olmasa da. <laughs> Ne diyecektim ben? Heh. O gün geldi. Bunu yaptık. Gururluyum, sevinçliyim, mutluyum. Zincirimi temizledim. <coughs> İki gün önce. Akşam. Hiç üşenmedim. Oturdum temizledim. <laughs> Zincirin tüm baklaları diyeyim artık. Tüm baklaların arasına ayakkabı bağcığıyla bile girdim. Ama nasıl temizlemişim. Nasıl temizlemişim. Nasıl güzel olmuş. Çiçek gibi çiçek çiçek. Allah'ın manzaralara bak, kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Yarabbim. Ayhan Sicimoğlu'nun kafa yediği kadar var buraya gelip. Bu sabah yine her sabahki gibi sıkıldım İstanbul'dan. Moralim bozuk. Yalancı Boğaz tarafına bak Allah'ım. Burası çok güzel de tek sıkıntı şu taşlar. Taşların kimileri yerine oturmamış. Kırmışlar, takmışlar. İşte altlarında su var. Geçerken su fışkırtıyor sağa sola. Bak bak bak, cam kırıkları var. Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah. Tövbe estağfirullah. Ya Rabbim bu ne? Aman ya Rabbim. Sis var lan. Martılar. Of, cam cam cam. Bir fotoğraf alırım ya. Ayıp olmasın. Buraya kadar gelmişiz şimdi.
Neyi çektiğimi göreyim ya. Çok çektim, yeter. Geç kalmak istemiyorum. <laughs> Gittiğin yerler nasıl bilinmez güzelim. Day ray ray diray ram. Rinda rinda ram. İşte bak, tek sıkıntıydı yer burası. Şu canına yandığımın taşlarını sabitleseler, altını doldursalar. Oynak olmasa şunlar. Biz bisiklet sürerken pıçık pıçık su fışkırmasa, <laughs> paçalarımız kirlenmese olmaz mı? Şimdi kirli paçalarla işe gidiyoruz. Neden? Dün burada istemeden kirlenmiş paçalarımız. Her neyse. Ne haber? Tipe bak. <laughs> En tehlikeli bölgeden geçtim az önce. Bacakları hemen kaldırdık. Ayaklar, bacaklar yukarı. Vay be, dayımlar çalışıyor. Sanırım benim şikayetçi olduğum şeyi düzeltiyorlar. Yani umarım öyledir. Umarım şu canına yandığımın taşlarını <laughs> sabitliyorlardır. Altını dolduruyorlardır.
Ne güzel bir sabah ya. İyi ki kahvaltıyla vakit kaybetmedim. Ayaküstü bir şeyler atıştırıp çıktım. Fırına çıksa Paskalya'da yuvarlarsam var ya, oy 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 oy. Tek eksik çay. Biraz plansız hareket ettim, doğru. Küçük termosuma çay katmadım. Yoksa çayım vardı yani, hazırdı. Daimi dönüş noktamıza geldik. Bu kafenin adı ne? Onu öğrenmiş olalım. Lighthouse mu? Lighthouse. Beşiktaş Kartalı'nın olduğu Lighthouse'un oradan geldik de döndük de Kartal'ı yürütmüşler. Vallahi yok, Kartal yok. Kartal gitmiş. Cengiz Bey, sizin kara kartal almışlar balkondan. İki taneydi. Ne yaptılar acaba? Evet, Barlar Sokağı. Gece çok güzeldi. Bir fotoğraf çektik ama hiçbir yerde yayınlamadık. <laughs> Şöyle bir alıcı gözüyle bakayım fotoğrafa. Fotoğrafçı gözüyle bakayım. Çekebilmişim mi, olmuş mu? Şunu fark ettim ama. Ay canım yandı. Hapşurdu mu? Ben hiçbir şey anlamadım. <laughs> Ee, neyse. <laughs> Ne diyorduk? Sapmayalım konumuzdan. Heh, fotoğraf diyorduk. Insta üç yüz altmış çok güzel gece fotoğraf çekiyor. Ben çok beğendim. Şahane, fevkalade. Fakat. Fakat. <laughs> Çekerken titretiyorum. Yaştan mı kaynaklı? Guatırdan mı kaynaklı bilmiyorum. El titriyor çekerken. <laughs> Titreyince ne oluyor? Fotoğraftaki ışıklar da titriyor. Öyle olunca ne oluyor? Fotoğraf kötü oluyor. <laughs> En naif tabirle. Liman keyfimiz buraya kadardı. Evet, denizi gördük. Mutlu olduk, avunduk. Arka lastik ne durumda? Hafif inik. Sorun değil.
Arka lastik değil. Arka lastikte bir şey var bu arada sanki. Var ya var. Disk frene mi sürtüyor? Ne oluyor? Bir şey oluyor ya. Hadi bakalım hayırlısı. Şu an durup bakamayacağım. Umarım çok kötü değildir. Bu fırın da açıktır inşallah. Değilse sövgüyle yaklaşırım mevzuya. Ehe, açık. Akşam kapalıydı ama şimdi açık. Bu sabah yine her sabahki gibi. Allah. Oy. İşte lan. Hı, şöyle dur. Yok ulan Paskalya, Paskalya. Paskalya, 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 Paskalya. Paskalya, Paskalya, Paskalya. Vallahi yok ya. Şansa bak. Hayırlı sabahlar. Paskalya çöreğiniz gelmedi mi?
Yok. Şu anda yok.
Simitiniz ne kadar? İki tane alsam.
Şu an
Ha öyle mi? yirmi beş mi?
Evet, yirmi beş. yirmi beş. Bir tanesi yirmi beş. Fırından da çıkarır da onlar
Ee, bir kendime bir arkadaş alacaktım da. <laughs> Yarım simit. Tek mi küçük var? Bir tane küçük alayım ya. O kadar. Şöyle buyurun. Paranın bereketini görün. Sağ olun. Poşeti almasam, direkt simidi alsam da olur.
Hasip ile nasipe döndü bizim iş. Oysa ne hayaller kurmuştum ya. Hem kendime hem Şuayb Bey'e. Paskalya alırım. Ben kahvaltıda yerim, adam yolluk yapar. Hayaller, Paskalya, şşt, şşt, lan. Gerçekler simit. <laughs> Arka planda bir şey var ama hadi bakalım hayırlısı. Şimdi iş yerine gazlayalım. Pedallayalım.
İşte Marmaris'in sabah trafiği böyle. Lan işte. Kırmızı yanıyorum neredeyse. Tüh, ula burada yandı. <laughs> Neyse simit yerim ben de. İşte görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Ben niye kırmızıda bekliyorum ya? Oysa ki ben işe yetişmeliyim. Neyse. Lan Antalyalı. Samasya bak. Niye basıyorsun lan? <laughs> Şurada ağız tadıyla simit yedirtmiyorsun bize. Motorlu zabıtalar geçiyor. İlginç.
Takdir ettim. Burası bir hareketli. Neyse. yedi kilometrelik sürüşümüzün sonuna geldik. Her gün bisiklet projemiz tüm hızıyla tüm gününde devam ediyor. <laughs> Kahvaltı yerine sahile inip denizi görmeyi yeğlerim arkadaş. Hadi bakalım, bugünlük bu kadar olsun. Daha sonra görüşürüz.